Proticaret YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size e, Logo ile e-ticaret entegrasyonu, yani Türkiye'nin en büyük E R P yazılımlarından bir tanesi olan Logo yazılım ile e, Pro Ticaret'in e-ticaret yazılımının entegrasyonunu anlatmayı planlıyorum. Bu oldukça önemli bir konu. Çünkü bizim E R P'de olan verilerimizin bir şekilde ve disiplinli bir şekilde internete çıkması gerekiyor. İnternete çıkan verilerimizin de yine aynı şekilde e, tekrar bizim E R P'mizin içerisine düşmesi gerekiyor, entegre olması gerekiyor ki biz oradan operasyonlarımızı yürütebilelim. Bununla ilgili biz aynı zamanda e-ticaret yazılımı proticaret olarak Logo'nun geliştirme çözüm ortaklarından da bir tanesiyiz. Bu tecrübeyle e, müşterilerimizin ihtiyacı olan e, E R P entegrasyonlarını, ki özelde Logo entegrasyonunu hem Logo Tiger tarafında, hem Logo Go tarafında, hem Logo Wings tarafında entegrasyonlarını yapıyoruz. Bunların en temelinde şöyle bir özelliğimiz var bizim. Verilerin anlık gidip geliyor olabilmesi gerekiyor. Yani biz en önem verdiğimiz konuların başında bu geliyor. Çünkü üç saat sonra, altı saat sonra ya da akşamları verilerin senkronize edilmesi e-ticaret, ki e-ticaret hız demek, hiçbir anlam ifade etmiyor. E, duyuyoruz ki zaman zaman e, işte akşamları entegre ediyoruz, e, sabahları envanterimizi değiştiriyoruz gibi e, söylemler oluyor ya da özellikler anlatılıyor. Bunlar E R P entegrasyonunda geçerli olmayan özellikler. Çünkü biz e, buradan aldığımız verileri, yani E R P'den aldığımız verileri e-ticaretimize e, göndermek, gönderiyoruz. Ama e, e-ticarete gönderdiğimiz her veriyi de N on bir, Gittigidiyor, Trendyol gibi pazar yerlerine de gönderiyoruz. Efendim, e, Hepsiburada, değil mi, unuttuklarımız da olabilir. Birçok pazar yerine de bu verileri gönderiyoruz. Bununla ilgili yaptığımız uygulama şu şekilde çalışıyor. Birincisi, Logo Tiger'ın REST servislerinin ayakta olması gerekiyor ve buradaki tüm güvenlik ayarlarının oluşturulmuş olması lazım. Sonrasında bizim e, S A S olarak ürettiğimiz ve e, nokta net Core'da yazdığımız bir uygulamamız var. Bu uygulamanın içerisine e, tanımlıyoruz. Sonrasında ise hem ürün entegrasyonlarımız, hem sipariş entegrasyonlarımız, e, hem de e, kredi kartı e, fişi entegrasyonlarımız e, anlık olarak gidip gelmeye başlıyor. Yani senaryo şu şekilde işliyor aslında. Siz Logo Tiger'a herhangi bir ürünü açtığınız anda bu sizin e-ticaretinizde. E-ticarette demek aslında pazar yerlerinde.
Bir fiyat değiştirdiniz ya da envanter değiştirdiniz. Bunlar da anında e-ticarette, yani internette. Ama kendi sitenizde, ama pazar yerlerinde. Oradan bir sipariş geldiğinde internetten ve pazar yerlerinden bunlar da anında Logo Tiger'ın içinde ya da Logo Go'nun içinde ya da Logo Wings'in içerisinde sipariş olarak oluşturuluyor. Siz de oradan e, sevkiyat e, emriyle faturalarınızı oluşturabiliyorsunuz, depo yönetiminizi e, yapabiliyorsunuz. E, bu şekliyle uçtan uca bir e-ticaret deneyimi sunuyoruz size Proticaret olarak. E, bununla ilgili hem web sayfamızı ziyaret edebilirsiniz, proticaret nokta org, hem de bizim pazar yeri entegrasyonlarımızı çok rahatlıkla test edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda diğer E R P entegrasyonlarımız olan Vega'yı size anlatmayı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.